Bir hayal kurdum, ufacık oldum. Kahramanım ben, çok sevilen ve hayvanlarla konuşurum. Göklere uçup keşfediyorum. Benim adım Nils Holgersson, tüm hayvanlar benim dostum. Nils Holgersson, dostlarımı seviyorum. Nils Holgersson, kaçma ve saklanma hiç, çünkü ben yanındayım. Gel uçalım göklere, Nils Holgersson.
Çocuk oyunu.
Hmm. Ay. Aa, çok sıkıldım. Saatlerdir böyle uçuyoruz. Martin, ne diyeceğim? Küçük bir slaloma ne dersin?
Hayır Nils, olmaz. Böyle sakince uçalım işte. Ne kadar huzur verici.
Hadi Martin, sadece şu çam ağaçlarının arasından girip çıkacağız işte. Senin macera isteğine ne oldu?
Şu an istediğim tek şey sulu, lezzetli böğürtlenler.
Hı? Hmm. Aa, işte böğürtlen. Hem de bir sürü görüyorum.
Hı, böğürtlen mi? Nerede?
Şurada aşağıda. Gidelim Martin. Haka bizi görmez.
Şey... Tamam, böğürtlen için ne istersen yaparım biliyorsun Nils.
Evet, çok güzel. Hadi o zaman slalom yap. Evet. <laughs>
Olamaz. Bunlar yabani böğürtlen. Bana alerji yapıyor. Evet.
Gerçekten mi?
Bende tuhaf etkileri oluyor.
Oh. Aa. Senin için üzüldüm. Çok lezzetli.
Sağ ol Nils. Hatırlatman iyi oldu.
Ha, hey, o ses neydi? Ha?
Hı?
Aa, aa, hey Martin, sen iyi misin? Ha? Aa.
Oh, oh.
Oh.
<laughs> Bu ne güzel sürpriz.
Lütfen bırak beni.
Aa!
Seninle bir meselem yok. Sadece tüylerini istiyorum.
Hayır Martin.
Nils, yardım et Nils, bırakma beni.
Martin, dayan, geliyorum.
<laughs> Lars geri geldi. Çekilin yolumdan. Hadi bakalım. <laughs>
Oh hayır.
Savulun keçiler ve ördekler. Çünkü Lars geldi.
Martin!
İmdat, yardım et! Yardım et! O çocuk kötü şeyler yapıyor. Tüylerimizi yoluyor.
Aa, ee,
Lütfen kurtar bizi.
aa, tamam. Önce arkadaşımı kurtarayım, sonra sizinle ilgileneceğim. Söz veriyorum.
Aka! Aka! Martin yok. Nils'le ikisi gitmişler. Hiçbir yerde yoklar.
Ne dedin?
Aa.
Oh, oh, oh. Hemen dönüyoruz çocuklar, onları bulmamız lazım.
Martin.
Ha? Orada biri mi var? Bu kas sayesinde nihayet maskemi tamamlayabileceğim. Koleksiyonumun en güzel parçası olacak. <laughs>
Nils, Nils sen misin?
Ha? Ha?
Yardım et. Kurtar beni buradan.
Ha? Martin, iyi misin?
Bu çocuk bütün tüylerimi zorla aldı. Oh, şu halime bir bak.
Oh. Hmm, ah, benim yüzümden oldu Martin. Çok özür dilerim. Ağaçlar arasında slalom yapmayı ben istemiştim.
Hmm.
Seni buradan çıkaracağım.
He? Orada neler oluyor öyle?
Kaç Nils, kaç, kendini kurtar.
Olmaz Martin, seni bırakmayacağım. Bekle dostum, biraz sabırlı ol.
Nils.
Seni buradan çıkaracağım. Hadi.
Onu demiyorum, tam arkanda.
Aa. Ha? Aa. Aa. Aa.
<laughs> Burada ne varmış böyle?
Ay ay.
Ay.
Ay ay ay.
E?
Oh.
Hmm. <laughs>
Ay ay ay.
Aha, yakaladım.
Hayır.
Ha? İşe bak. Hem de ne yakaladım. Canlı bir biblo.
Ha?
Canlı bir biblom var. Canlı bir biblom var.
O, o, o.
<laughs>
Gorgo, nereye gittiklerini bulmaya çalış.
Tamam patron, hemen. Hmm. Aa, ne kadar güzel bir kelebekmiş bu böyle. Oh.
Gorgo, Nils bir işaret bırakmış olabilir, iyi bak.
Aa, merhaba küçük kelebek.
Gorgo, Zekana hayranım doğrusu.
Martin'in şapkası.
Ama kelebeğimi korkuttun.
Bana sorarsanız bizim iki oyuncu arkadaşımız bu çam ağaçlarının arasında slalom yapmadan duramaz.
Başlarına bir şey gelmiş olmalı. Onlardan bir iz bulmaya çalışalım.
<laughs> Seni yakaladım. Ben Lars, dünyanın en büyük avcısı.
Hey, yavaş ol bakalım.
He?
Beni de hafife alma.
He?
Boyum kısa olabilir ama çok özel güçlerim var.
Hmm.
Şimdi hemen dostlarımı serbest bırak. Aksi takdirde ee, özel güçlerimi senin üzerinde denerim. Ee,
Göster o zaman.
ne?
Bana güçlerini göster.
Şey yani...
O kadar da saf bir çocuk değilmiş.
Örneğin bu kazı bir ördeğe çevirebilirim.
Ha?
Göster o zaman.
Tik tak, herkes beni duysun. Bu kaz sevimli bir ördek olsun.
Hı? Hı?
Hmm.
<laughs> Ay.
Sen beni saf mı sandın ha? Ben hala kocaman bir kaz görüyorum. Pekala. Kendini komik mi sanıyorsun? O halde seninle bir oyun oynayalım. İsmi de yemek pişirmece. Ve bugünün yemeği de böğürtlenli ördek olsun. <laughs>
Bakın bir çiftlik. Belki de yiyecek aramaya gitmişlerdir.
Umarım başları dertte değildir.
Bu da laf mı? Bu yaramazlar dertten uzak durabilir mi?
Şimdi bir bakalım. Tuz, biber.
Oh. Hmm. <laughs> Oh, bakıyorum da çok özel böğürtlenler bulmuşsun.
Ha? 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 Hmm.
Şunları diyorum. Kavanozdakileri yani.
Nasıl? Bunları mı diyorsun?
Evet, onlar çok özeldir. Senin gibi zeki bir çocuğun bunu bilmediğini söyleme sakın bana.
Hmm.
İnanmıyorsan şu kaza yedir de bak. Neler olacağını kendi gözlerinle gör.
Ha, pekala. Ama seni uyarıyorum. Bu senin son fırsatın. <laughs>
Nils, sen şimdi bunları yememi...
Eh, gel bakalım. Umarım bu kez söylediğin şeyde haklı çıkarsın. Yoksa...
Özür dilerim Martin. Tik tok, herkes sussun.
E?
Baksın.
E? E? <laughs> Aa, aa, dur bir dakika. Bu böğürtlenden ben de yedim.
Hı hı.
Hayır, hayır. Lütfen bana bir şey yapma.
Tik tok, herkes sussun.
Ay, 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 ay.
Tik tak, herkes sussun.
He?
Daha hızlı Martin. Ay. Ha?
Umarım makul ve mantıklı bir açıklamam vardır delikanlı.
Aka, burada ne yapıyorsunuz? Hemen kaçmalıyız. Burada bir çocuk var ve çok tehlikeli.
Yeter, bahane uydurmayı bırak artık. Cezalısın.
Önce şu hayvanları kurtarmalıyız.
Bir kere olsun beni dinler misin?
Martin bekle, şapkanı buldum.
Teşekkür ederim yumuşak tüy.
Yardım edin, kurtaralım. Ne?
<laughs> Yeni tüyler. Şimdi hepinizi yakalayacağım. <laughs>
Oo, bu çocuğun yaptıkları hiç normal değil. Hemen buradan kaçmalıyız Nils. Hadi.
İmdat! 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 Onları bırakamam Akka.
Oo, tamam, anladım, evet. Peki planın nedir?
<laughs> Göreceksin ama pek hoşlanmayacaksın.
Ha?
<laughs>
Ha? <laughs> Iskaladın. Ha? Ay, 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 oh, ay.
Akka şimdi.
Hadi, hadi herkes kaçsın.
Hepsi senin yüzünden. Şimdi elime düştün. Ha? Ha?
Nils, çabuk.
Tam isabet. <laughs>
Çocuklar, Nils ve Martin'in başı dertte, kurtarma sırası bizde. Peşimden gelin.
Vakit geldi. Yaptıklarının hesabını vereceksin.
Ha?
Ay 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 ay. Sen hala dersini almadın mı?
Hücum!
Ay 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 ay.
Ben bir çiftlik kazıyım. Dostlarımı bırak.
Ay.
Hayvanların da canı var. Onların da duyguları var. İnan bana. Sana bir şey söyleyeyim. Çaresiz kalmanın ne demek olduğunu anladın. Artık hayvanlara karşı daha düşünceli olmalısın.
Hmm, aslında haklısın.
Onlara iyi bakacağına söz ver bana.
Tamam Bay Biblo, söz.
Hı? <laughs>
<laughs>
Hı? Nils, bu tüylerle ulu orta uçmaya utanıyorum.
Haklısın. Tamam, aklıma bir çözüm geldi.
Cidden mi?
Evet. Hadi birkaç takla atalım. Kimse senin yeteneklerine bakmaktan kuyruğunu göremez, değil mi?
Biliyor musun? İlk kez aynı fikirdeyiz.
Evet.